Rammus bayramda abonelere özel bir abilik yapalım mı? Çekiliş ile bazı kardeşlerimizi kerhaneye götürelim mi? Abilik yapmış oluruz.
Kerane yolla amına kodum malı. Ne zaman böyle bir şey abilik oldu sen? One that.
Abi niye vuruyorsun ya? Niye vuruyorsun? Abi
İyi yayınlar, ben çocukluğumdan beri kaç tane taşşağın varsa o kadar çocuğun olacak diye düşünüyorum. Sense taşşaklı birisin, Allah çocuklarını bağışlasın.
Sikiyor. Yandan bir tane daha sikiyor. Sonra bir tane daha sikiyor. Sonra bir tane daha sikiyor. Daha geliyor. Gelmiyor. Ne yapıyor? Ölüyor. Siyagay. Adamın biri burada bu arada. Ha bunu alacağım. Adam biri arkamda. Hatta üstümde. Ben iniyorum aşağı. Süpermen amına koyayım. Anlat çoksa. Sen de eskaç.
Seni sikiyor.
Adamın biri kapıyı açtı. Dur. <laughs> Sikiyor oraya. Galiba kötü kolsu. Sağ. Adam sağda. Abi seni içeri alacağım. İçeri girdi. Hello. Hello guys.
Ustam Bey.
Herkesin şimdiden bayramı mübarek olsun.
Ustam Bey.
Ne haber kanks?
Duvar arkasından da vurmazsın be reis ya.
Seni duvarı gözüküyor ama ben önümdeydin oğlum. yüz kırk dört teyzenin gücü bu.
Sende biraz akıl olsa beni severdin. Düşünce ve mantık olsa sen de severdin.
Neyse.
Sevilecek insan bendim, neden sevmedin?
Geri zekalı sevdiğim benim.
Kısa zaman önce sikiyorum. Ana bacı sikiyorum. İlker Öztürk'ü sikiyorum. yetmiş yedi sülaleni sikiyorum.
Geri zekalı sevdiğim benim.
Urfalı sikiyorum. Senin o kardeşin var ya, ismi Ömer olan. Ben onu sikiyorum.
Sana neler alacaktım, mavi boncuk takacaktım.
İsotçunu sikiyorum. YouTube'da erkek sikiyorum. Face'te erkek sikiyorum. Böyle bir daşak sikiyorum. Bir de böyle bir göt sikiyorum. Ağacı kökten sikiyorum. Kralını götten sikiyorum. Delikanlı adam sikiyorum. Arkadaşın varsa sikiyorum. Bütün arkadaşlarını sikiyorum. Önlü arkalı sikiyorum. Başka bir şey de sikiyorum. Delikanlı
<laughs> Amına kodum.
da sikiyorum. Seni götten sikiyorum. Urfa'da sikiyorum.
<laughs>
Sikiyorum. Tamam mı? Sikiyorum.
Sana sana
İnçeri götten sikiyorum. İkinci kere de bu sikiyorum. Seni sikiyorum. Kısaca sikiyorum.
Amına kodum çocuğu ya.
neler alacaktım, mavi boncuk takacaktım, başucumda duracaktım. Geri zekalı sevdiğim benim. Geri zekalı sevdiğim benim. Sana neler alacaktım, mavi boncuk takacaktım. Sana sana neler alacaktım, mavi boncuk takacaktım, başucumda duracaktım.
Popüler silah buldum.
Aleyküm arkadaşlar. Ben D J Dikkat. Kısa zaman önce sikiyorum. Ana bacı sikiyorum.
Rammus elli üç sikiyorum.
İlker Öztürk'ü sikiyorum. Eleni sikiyorum.
Aklımda hoş hayaller, bekliyor güzel günler.
Senin o kardeşin var ya, ismi Ömer olan.
Önümde hayat, üstümde Waikiki, I see Waikiki, I see
Sikiyorum. Götten sikiyorum. Böyle bir göt sikiyorum.
Hayat üstümde Waikiki, I see Waikiki, I see Waikiki.
Ağacı kökten sikiyorum. Kralını götten sikiyorum. Delikanlı adam sikiyorum. Arkadaşın varsa sikiyorum. Bütün
Amına koyayım, bir reklam alsam
Önümde
arkadaşlarını sikiyorum.
böyle reklam yapar.
Ünlü arkalı sikiyorum.
Sikiyorum.
Sevdiğim benim. Geri zekalı
Sikiyorum.
sevdiğim benim.
Ne oynamayı? Bana bir dürbün lazım ya. Sen de kaç. Yusuf'cum söyle bebeğim.
Abi yayınlar, bir kızı sevdim üç yıl boyunca altı ay iki saat on yedi dakika acıktık otuz aydır bekliyorum kızı abi, kimseye acılamıyorum abi.
Yüzerek açılabilirsin. <laughs> Ha, ne manadasınız ya.
Sen Kaks.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben D J Dikkat.
Abi kulağını güzelce öptüm ben de seninkini ha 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 k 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 k.
Kısa zaman önce sikiyorum. Ana bacı sikiyorum. İlker Öztürk'ü sikiyorum. yetmiş yedi sülaleni sikiyorum. Urfalı sikiyorum. Senin o kardeşin var ya ismi Ömer olan. Ben onu sikiyorum. İsotçunu sikiyorum. YouTube'da erkek sikiyorum. Face'te erkek sikiyorum. Böyle bir daşlak sikiyorum. Bir de böyle bir göt sikiyorum. Ağacı kökten sikiyorum. Kralını götten sikiyorum. Delikanlı adam sikiyorum. Arkadaşın varsa sikiyorum. Bütün arkadaşlarını sikiyorum. Önlü arkalı sikiyorum. Başka bir şey de sikiyorum. Delikanlıysan sikiyorum. Seni zaten sikiyorum. Kapıda sikiyorum. Seni götten sikiyorum. Urfa'da sikiyorum. Bacınızı ananızı sikiyorum. Adam mı sikiyorum. Dinçeri götten sikiyorum. İkinci kere sikiyorum. Seni sikiyorum. Kısaca sikiyorum.
Jets.
İyi yayınlar İslam abi.
Görüşürüz lan, bay bay. Kralın cetini sikiyorum. Varilde sikiyorum. Yürüdüğüm yollarda sikiyorum. Adam yok ki oğlum, oyunda adam yok. O bitti, bonsap bitti. Biri pusmadıysa şu an adam yok. Bitti, adam yok. Ama ıslatan bu kim amına koyayım ya? Seni sikiyorum. Tamam mı? Seni de sikiyorum. Götten sikiyorum. Tek diyorum ve sikiyorum. Alsana beni buradan. Alın beni. Beni alın. Alsana beni. Vurma mutfaktakine vurma. Mutfağa sakın.
Sevgili Rammus elli üç canlı yayınında bağışlar aracılığı ile muhabbet etmek mi nasip olur mu be?
Yersin aşkım, üst komşunun kızı olmuş saksafon, sen hala emer.
Oha, burada bir sürü silah var.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop.
Sikiyorum. Senin o kardeşin var ya ismi Ömer olan. Daha onu sikiyorum. İsotçunu sikiyorum.
Çilekli lollipop, çilekli lollipop yersin aşkım, giyersin derim.
Sikiyorum. Kralını götten sikiyorum. Delikanlı adam sikiyorum. Arkadaş
Üst komşunun kızı olmuş saksafon, sen hala emersin
İslam Bey iyi yayınlar, iyi akşamlar şimdiden herkesin Kurban Bayramı
Ho ho
çilekli lollipop.
mübarek olsun.
sikiyorum.
ho.
Seni götten sikiyorum. Urfa'da
Oğuz abi. Bin liralık bağışı için çok sağ ol Oğuz abim. Nice nice bayramlara çok sağ ol. Kesene bereket. Bin liralık bağışı için çok sağ ol. Elini öperdim ki biliyorsun ki mesafeler el vermiyor. Ama öptüm say öpüyorum o tomik yanaklarını. Çok sağ ol abim, kesene bereket. Allah senden razı olsun. Görüyorsun bizim de böyle kral abilerimiz var, anladınız mı gençler? O yüzden diyorum ya benim götüm yere gelmez diye bu abilerim sayesinde. Oğuz abim cansın. Seviyorum seni.
Tamam madem bugün bu kadar bağış geldi, ben de size ufaktan bir sürpriz yapacağım. Ee, benim de size ufaktan bir bayram harçlığı vereceğim. Nasıl bir bayram harçlığı? Yapacağım Custom Game'e katılan her bireye güzel performans sergilerse yaptığımız Custom Game'de ilk on kişiye elli T L'lik sistem şey, diğer on kişiye yirmi beş T L'lik sistem şey, geri kalana da abonelik hediye edeceğim. Nasıl fikir? bin liraya geçer mi lan? Yok geçmez. Tam bin lira ayırdım oraya. Adamın biri ateş ediyor buraya. Dur. Sol tarafta adam var. Ha bu solda adam var. Adam yakın buraya. Ha bu sol mavi dairenin orada. Ya bu duvarın kenarında ya da bunun içinde. Biri de sağdaki dağ tepesinde. Sabit durursam kafama zurna atacak bir tane. Oğuz abi. Ee, senden bir şey isteyeceğim. Bak. Şimdi sen bana bin lira para attın ya. Ben sana bu beş yüz liraya geri vereyim. Sen çocuklara abonelik dağıtsana.
Nuri Nurani. İncin sen de sözün düzünü diyeceğim. İncin sen de sözün düzünü.
Ben sana nakit olarak beş yüz liraya atarım bu ciniyi bana. Sen çocuklara şey ver. Abonelik ver. beş yüz lira al. Adam burada, adam burada. Adam bu dairenin içinde. Ha burada bir yerde çocuk. Ama kafayı gösteriyor. Ben de random da atsak, random da atsak, random random. Bana para göz demeyin, tamam mı? Mamma konuşmayın, sinirleniyorum böyle muhabbette. Bana para muhabbeti yapmayın, tamam mı? Bana para muhabbeti yapmayın. En sevmediğim şeyler. Oğlum yapayım ben. Yani yapabileceğim en iyi şeylerden biri bu. Daha bir şey yapamam. Ya dur şu kamerayı bir ayarlamam lazım. Dur. Şu kalsın burada. Şimdi arkamdaki işi kapatsam. Bir saniye. Ya kamerada bir siklik var, hala çözemedim. Bugün ben mi tipsizim yoksa kamera mı gerizekalı? Oğlum kamerada gerçekten bugün bir anomallik var. Güzel mi? Aa şu anda iyi. Şu an nasıl? Aa tamam tamam. Sorunu çözdüm, sorunu çözdüm. Şu an bayağı iyi oldu, tamam.
Şimdi.
Ne çeneni Yusuf? Kirak bağışı için çok şansın. Kesene bereket, seni eskanks.
Abi buradan Hüseyin Kahraman'a söver misin? Abi anneme küfür etmiş, lütfen söver misin? on saniye yirmi saniye ana bacı.
Bak şimdi sana bir şey diyeceğim. Yusuf. O karaktersiz bir orospu çocuğu. Sen onun gibi olmak ister misin? İster misin? İstemezsin. Onun gibi olmamak için onun gibi olmaman lazım. Sen anana küfür ettiyse kötüsü sahibindir, inciri yapıştır. Daha da konuşmam. Nasıl fikir benzi daha. Kamera çok mu küçük? Adam sağda smoke attı biri buraya. Adamın biri sağda. Ne için Tuğbek'cim? Şırak başınsın çok şey alacağım. Kesene bereket seni eskanks. Enerji tizini alacağım. Mekiti alacağım. Alev molotov kokteyl alacağım. Adamın biri sağımda.
Sen şu Twitch camiasında gördüğüm en kral adamsın. Şu hareketin takdire şayan.
Eyvallah kanka. Ma bende paranın bir değeri yok, tamam. Olan parayı da veriyorum sağa sola amına. Ama bunu anlatacak adam değil. Adamın biri sağımda ama adamı bulamadım. Ya bot o adam ya da farklı biri. Biri sağımda demin flaşı attı önüme. Ama adam kayıp. <clears throat> Oğlum ekranda pis pis lekeler var. Ama siyah beyaz değil. Adama sike sike gelecek buraya. Kişi kalaydı bond sampın içine kafamı sikeyim. Aslında şu kayaların oraya geçebilirim. Kayaların yeri iyi gibi. Ama soldan gelen adamlara yapabileceğim bir şey yok. Adamı gördüm. Siyagay. Nasıl vurdum ama? İzle. Direkt etse. Adamı gördüm ha, bu adam işte. Amına kodumun molotofçusuna bak. Lan bu ghost'u mu diyeyim anlayamadım ki. Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun? Niye smoke atıyorsun? Ne oğlum ne yapıyorsun? Siliklerini versene bak. Siliklerini versene bak. Siliklerini ver. Bak öldürmem seni. Siliklerini ver, öldürmem seni. Oğlum siliklerini niye bana vermiyorsun? Trip mi atıyorsun bana? Adamın lootuna çıkayım mı? Çocuğun lootuna alayım mı? Ne için göktü içiler maaşı için çok şansım. Sen de eskanks.
Kaç tane taşşağın varsa o kadar çocuğun olacağını düşünenlerdenim. Sen de çok taşşaklı birisisin. Allah çocuklarını bağışlasın. Onunkini okumadın, bunu oku kal.
Amin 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 amin. Amin kardeşim, inşallah sen şeyler de öyle olur. Sen çok taşaklı bir insansın. Çocuğunkini alayım mı?
Ha bu laf benim için hepiniz için söyledi ha, bana değil. Tanka vurmayacağım yok. Tanka vurursam adamın yerimi belli ederim. O yüzden şey yapmayacağım. Tanka ateş etmeyeceğim. Sağdan soldan buraya gelen yok. Ha bu çocuğun alası, loot'un anası var ama. Eğer şu loot'unu alırsam çok açıkta kalacağım. Ama bir tane altı x ya da dört x lazım var. O yüzden alacağım, sikerim. Adam sağda mı solda mı anlayamadım. Adamın biri bana ateş etti ama nere olduğunu tespit edemedim. Sol yere sağ. Ha buradan buraya ateş eden yok. Ben o zaman adam son, solumda. Derken Oğuz abimden beş tane de kabul gelmiş. Oğuz abi beş tane de kabul etsin, çok sağ ol abi. Kesene bereket, çok sağ ol. Thank you. Adamı gördüm kanks. Adamı gördüm ama arkamda da adam var. Adam bu arada beni darlayacak ha. Beni hiç keyfisi yapsa. Ben yanlış oynadım yarrağım. Ateş edersem hayatımı siker. Yarrağım öldün. Öldün İso. Geçmiş olsun. Oyun bitti amına. Sağdan buraya gelen yok. Solda şu adam hala ağaca coverlı. Adamı gördüm kanks. Sağdan soldan kesen yok. Solda şu adam nereye kaybolduğunu göremedim. Biri binmiş Range Rover'a. Adamın biri solumda. Şagay. Çubuk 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 kıçın kıçın. Adamın diğeri sağımda. Diğeri solumda. Çok güzel. Adamı gördüm kanks. Sıkıntı yok. Adamın biri sağımda. Adamın biri sağımda, biri solumda. Tamam burada. Oğlum adam çok güzel vurdu onu. Adam tamam burada.
Adam zırhlı ara aracı almaya tenezzül bile etmedi bu arada. Ben yarraydım. Ha bu adam alırsam birinciyim. Inici keyfi kanks. Adam duvarın içerinde. Taşta değil. Tamam burada. Biri de solumda. Dur. Bak. Biri solumda, biri sağımda. Bana ufak bir şıkırtı verse sikerim onu. Sana şıkırtı vermesi lazım. <clears throat> Adam tamam burada. Sağımda. Farkındayım kanks. Ne oynamayı? Adam kayıp. Ha bu çocuk burada, o çocuk burada. Yüzde yüz orada. Adam sike sike çıkacak buradan. Bana bir ufak tıkırtı verirse sikerim onu. Kaç kirim var? on iki tane kirim var. Ne oynamayı? Kayn oradan şey şey yok. Abi sağ taraftan da şey şey yok. Adam tam burada. Ha, o zaman burada adam yok. Adam geçmiş oraya. Çok güzel. Bak biri sağda biri solda. Bak biri sağda biri solda. Biri sağda biri solda. Ha bu birisi sıkışmaya başladan rushlayacağım adam üstüne. Biri sağda biri solda. Ha bu taraftan gelmeden önce adam sağdan çıktı. Şecer. Siyagay. İsmail. Çıkış makinesi online. It's coming. It's coming. Ama güzel oynadım ha. Çok temiz oynadım. Acayip temiz oynadım.